Sevgili arkadaşlar merhaba. Son zamanda hafta sonları yayımlanma kararı ile tüm hayran kitlesini hüzüne boğan, Rüzgarlıtepe dizi ailesine bu kez mutlu haber gelerek, bir nevi de olsa yüzler gülümsedi. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Neler oluyor? İkinci sezonu ile yine izlenmeleri yüksek reyting getiren başarılı yapım, Rüzgarlıtepe dizisinin eşsiz çifti Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda sonunda hak ettikleri ödüle kavuştular. Dizinin başarısında en büyük paya sahip olan Cemre ile Gökberk, aşk dolu dizi çifti olarak tarih yazdılar. Listelent iki bin yirmi dört yılının aşk dolu dizi çifti kategorisinde, yedi yüz seksen yedi bin beş yüz kırk üç oyla zirveye uzanan efsane ikili, birbirini hem görsel olarak, hem de uyum olarak tamamlamaktadırlar. Her iki oyuncunun da kariyerasındaki ilk ödülü olan, bu esrarengiz ödülün değerini anlatmaya gerek bile yok. Özellikle onu belirtmek isteriz ki, iki bin iki yılı doğumlu olan Cemre Arda, ilk dizi deneyimini yaşadığı Rüzgarlıtepe dizisi ile böyle anlamlı ödülü kazanarak, genç yaşında bu ödüle ulaşan kadın oyuncular arasına adını altın harflerle yazdırmayı başardı. Gerçek hayatta da bu ikilinin aşk yaşamasını isteyen hayran kitleleri, başarılı çiftin daha çok ödül alacağını da çok iyi bilmektedirler. Her iki oyuncuya aldıkları ödülden dolayı tebrik eder, özel hayatlarında ise mutluluklar dileriz. Peki sizce Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda çifti, aşk dolu dizi çifti mi? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.